Hüseyin Bıyık. Uzun bir ara verdik.
Aynen.
Benim elimde biraz rahatsızlık var. Daha doğrusu tam da geçmiş değil. 508'e de kavuştuk.
Evet.
Lansmanına katılamadık dediğim gibi elimdeki problemden dolayı. Fransızların böyle tasarım iddiasının bu herhalde top noktası değil mi? En üst noktası yani. 508'e baktığımız zaman gerçekten müthiş bir tasarım görüyoruz.
Yani çok iddialı, çok dinamik. Özellikle bu sınıfta D segmentine iddialı şekilde geri dönüş yaptı 508'de Peugeot.
Şimdi bugün makam aracı olabilir mi? Yoksa daha çok böyle spor araç, daha doğrusu spor sedan kullanmayı sevenlerin aracı mı olabilir? Onu inceleyeceğiz.
Aslında konsepti biraz farklı. Spor, sedan ama kupe.
Değil mi? Kupe tarzı var.
Üç farklı özelliği barındırıyor. Daha kompakt.
Kompakt sedan gibi. Kompakt sedan gibi.
Aynen, daha kompakt bir araç.
Şimdi biz kompakt crossover'lar, kompakt SUV'ler gördük. Şimdi de bugün de kompakt bir sedan inceleyeceğiz.
Evet.
Hakikaten çok kompakt, çok keskin böyle sportif hatları var. 508'in öyle ağır bir sedan değil yani.
Yani çok iddialı bir sınıf. Hem D sınıfı hem premium oynuyor. Hani tam konumlandırılabilecek bir yeri yok. Kendine özel bir yeri oluşacak gibi gözüküyor piyasada.
Çok büyük bir kitleyi bence arkasına alacak 508.
Çünkü araç bayilerde bulunamıyor.
Evet, çok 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 büyük bir kitleyi arkasına alacak.
Öyle bir gerçeği var.
Renkleri de çok güzel. Mesela kırmızısını çok yakıştırıyorum. Biz şu an patlıcan morundayız.
Evet.
Mor, siyah dönüyor böyle yanardan aynen.
Yanarlı dönerli.
Dönerli bir rengi var. Kırmızısı çok güzel, siyahı çok güzel. Beyazı da yani her renk yakışmış <laughs> diyebilirim araca. Çünkü hatları çok güzel araç.
Doğru.
Yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Eksikleri de var. Mesela Allure paketteyiz. Türkiye'ye baktığımız zaman Allure paket Peugeot'un GT Line'dan sonraki en üst paketiydi. Ama artık araya bir GT girdi. GT paket girdiği için Allure pakette biraz eksikleri de konuşacağız. Hani bu fiyatlara şu da olsaymış ya işte 508'i 270 lira vermişim almışım da şu da yok denecek birçok madde var. Şu an onları da eleştireceğiz.
Evet.
Tabii ki olumlu eleştirilerimiz de bir hayli fazla olacak 508 ile ilgili. Ben başlayayım mı hafta tasarıma?
Aynen. Dış tasarımla başlayalım.
Hep sen başlarsın dış tasarım ama şimdi aslan pençelerini çıkartmıştı 508'de. Bu sefer dişini de görüyoruz.
Evet.
Yani ön farlarda, ön gündüz ledlerde bunu görüyoruz ki yani karakteristik özellik deriz ya biz, cuk diye oturuyor bu araca. Yani başka bir araçta yok işte. Hani var ailede şimdi yeni çıkacak gelecek 208'de de var.
Yeni tasarım dili 508'de başladı diyebiliriz.
Ama bu oldu. Tamam, aslan pençesinden sonra dişlerini de gösterdi yani. Buradayım diyor resmen. Artık ben çok iddialı olacağım izlenimlerini veriyor far grubuyla. Şimdi tampon grubu ve kaput Tasarımı komple değişmiş.
Hı hı.
Mesela öne doğru uzayan bir kaput yapısı var ki inanılmaz gösteriyor. Onu arkada da konuşacağım. Ben böyle Mustang havası alıyorum araçta.
Ya çok sportif duruyor.
Çok
Yani hatları gerçekten köşeli, keskin, bir o kadar da zarif. Yani ben hem elegan hissettiriyor hem çok dinamik ve sportif. Yani spor modu aldım, gazı kökle ama bir yandan da işte en orta şeritten usul usul git, gösterişli git tarzı da var.
bir Aha. Sakin git, konforlu git değil mi? O havayı da veriyor. Izgara da tamamen değişmiş. Yani o ön taraftaki bütünlük tamamen değişmiş ve yeni bir yüze kavuşmuş 508, daha doğrusu Peugeot ailesi.
Hı hı.
Şimdi arkaya geçiyoruz. Tabii yan taraftan da bahsedelim. Jant yapıları çok hoş. Parmak okuyucu kapı kolları var. Cam etrafında böyle alüminyum çıtalar var. Aracın o ağır sedanlığını ortaya çıkaran yapıyı görebiliyoruz.
Ki başta da bahsettiğimiz gibi camlar kupe tasarımından ötürü direksiz.
Direksiz ve çok hoş dediğin gibi.
Kapılar yani sadece cam olarak açılabiliyor. Ve yan tarafta şunu da bahsetmeden geçmeyeyim. Arabanın genişleyen bir omuz çizgisi var.
Hı hı.
Aynadan bakınca arka kalça dediğimiz aracın arka kısmına doğru daha genişleyen hatlara sahip ki çok keyifli gösteriyor.
Buradan bile çok net. Çok net de belli oluyor. Aynadan bile baktığında dediğin gibi çok net belli oluyor. O omuz hizası müthiş bir çizgi var. Müthiş bir dinamiklik var orada. Arka. Yani ilk gördüğüm gün lansmana gidemedim ama izlediğim videolarda işte direkt Mustang dedim ya. Veya işte yurt dışı videoları gelmişti. Yurt dışında araç tanıtılmıştı. Orada da öyle. Bu araçların nasıl bir araç? Yani Türkiye'ye gelmesini böyle merakla beklemiştim. Hakikaten çok hoş bir tasarım var arka tarafta. İşte stoplar değişmiş. O aslan pençesi izi, o beş parmak izini görüyoruz. Stoplarda yine çok belirgin şekilde öndeki kaput yapısı, öne doğru uzayan kaput yapısı arkada da bagajda bu sefer.
Evet.
Bagaj böyle kıvrımlı bir şekilde geliyor. Müthiş, muazzam bir tasarım olmuş. Sen hatta bugün D sınıfı başka bir araçla yan yana gördüm dedin dışarıda.
Hı hı.
Şöyle ikisine baktım. İkisi de son model dedin ama 508'in böyle yılan gibi durdun. Hani yani tabiri caizse otomobilciler kullanır bunu, yılan gibi durduğunu söyledin.
Aynen.
Çok hoş olduğunu söyledin.
Ya
Yani yılan hoş değildir ama <laughs> tasarım olarak öyle.
trafikte bariz kendini belli eden bir model. Arkada dediğin gibi aracı ilk anahtarla açtığın zaman kapılarını selamlaması çok keyifli. Hem önde hem arkada o dişlerde sinyal efektleriyle beraber gerçekten çok güzel duruyor. Bir de arkadan bahsetmişken bagajda camla beraber açıldığı için liftback şeklinde gerçekten yükleme alanı ve ferahlığı çok iyi.
Evet, liftback. Oldukça iyi. Onu da söylemiş oldun. Bagaj da gayet kullanışlı bir bagaj. Bunu da söyleyelim.
Aynen.
Sunroof da var Allure pakette. Onu da belirtelim. Şimdi içeriye geldik. Tasarımı konuşalım. Sonra teknoloji ve eksiklerine devam edeceğiz. Ben bir Olumsuz eleştiriyle başlıyorum.
Hı hı.
Şu yapıyı gerçekten çok beğenmedim. Tamam, bunu 3008'de, 2008'de, 5008'de gördük. Ama bir sedana yakıştıramadım. Çünkü tamamen öndeki hacimden yer almış. Pay katmış yani kendine. Bizim burada daha rahat oturmamızı engellemiş. Hem yüksekliği biraz daha alçak olmamız daha böyle kompakt bir sedan olabilirdi. Hem de çirkin görünmüş. Yani şu yapı, buradaki yüksek yapı ciddi anlamda 508'e yakışmamış.
Ya buradaki amaç herhalde ilk
Bak özür dilerim, 3008'e yakışıyordu.
tasarlarken Serkan daha sportif hatları olduğu için orta konsolda sportif detayı benimsetmek için vites topuzunu yukarı çekmiş ama burada ergonomik bir sıkıntı doğuruyor.
Kesinlikle.
Bu altta iki tane USB girişi ve Wi-Fi şarj dediğimiz kablosuz şarj ünitesinin olduğu alan var ama yani içgüdüsel burayı kestirmek çok zor.
Bulabilirsen.
Yani şu an mesela USB alanına gittiğim zaman
Çok zor. Ya ben buradan bile takarken zorlanabilirim USB. Ki sen takamazsın yani.
vücudumla ileri gelmem gerekiyor çünkü aynen.
Araba kullanırken takamazsın değil mi? Seyir halindeyken mümkün değil.
Yani içgüdüsel yapamazsın.
Ya ben bile buradan zorlanırım yani. Onu da hatta dün Murat'la detayını çektik. Şu an Recep arkadaşımız da gösteriyordur. Hani araba durağan haldeyken bile biz zorlandık takarken.
Evet.
Çok zor bir yer. Yani hakikaten ergonomiyi çok etkilemiş bu yapı. Biraz da kaba durmuş. Yani böyle bir sedana, yepyeni bir sedana yakışmamış şu yapı. Beğenenler de olacaktır tabii ki. Bu bizim düşüncemiz.
Hı hı.
İlla ki beğenen arkadaşlar da veya beğenen tüketiciler de olacaktır. Ama etrafına baktığımız zaman kalite algısını görüyoruz. İşte krom detaylar, piyano black yapı. Oradaki zenginlikten de kaçınılmamış.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Tasarım olarak her ne kadar tasarım dili hoş olmasa da bizim gözümüzde işçilik gayet başarılı. Onun dışında güzel bir ekran var. Bak mesela sonradan takma da değil, gömme de değil ama hoş duran bir ekran yapısı var 508'de. 3008'de başlayan o piyano tuş triosu burada da devam ediyor.
Piyano tuşlarımız. Evet.
Burada daha kibar ama daha ince olmuş.
Yani ara birimleri, ekranın ara birimlerini direkt buradan hemen ulaşabildiğimiz gibi ekranın üzerinden de gene dokunmatik olarak erişebilmekte kolaylık sağlıyor ki bu ekran bence DS3 Crossback'te ilk karşımıza çıkmıştı.
Daha yeni.
Sonrasında işte 508'de ve yeni gelecek ailenin diğer üyelerinde de bu ekranı görmek yani bence çok doğru bir iş olmuş.
208'de de var. Hı hı.
Ya burası çok derli toplu ve oldukça şık duruyor.
Şöyle müzik çalar, klima, navigasyon, araç ayarları kısa kısa bahsedelim. Telefonunuzu bağladığınız zaman bu arada Android ve CarPlay olarak aynen destekliyor.
Destekliyor.
Onun dışında ekran ayarları ve normal profil seçeneklerini görebiliyoruz buradan. Ki gelirken senle araç ayarlarında güzel bir şey de gördük. Hız limitleme ve sabitleme olaylarını ekran üzerinden otomatik ayarlar var.
Aynen.
Cruise kontrolü açtıktan sonra bir tuşla istediğimiz hızda ayarlıyor. Yani oradan seçenekle tuşla arttırmamıza gerek kalmadan hop aktif edebiliyoruz.
Bir şey diyeyim mi Serkan? Hani biliyorsun Peugeot'un diğer ürün gamındaki modellerine de bu direksiyon arkasına konumlandırılmış hız sabitleme ve sınırlama tuşlarından oldum olası hiç keyif almıyorum.
Hı hı.
Yani burada vitesin arkası çok gereksiz bir yer kaplıyor.
Direksiyon üstüdür yani onun yeri.
Ya buradan kaldırıp direkt ekranın üzerine koymuş olsalar bence çok Radikal bir tasarım olurdu.
Hı hı. <laughs> Çok daha radikal olurdu, evet.
Keşke direkt oraya hani şunu koydular, bunu buradan kaldırsalardı diyorum ben kendi adıma.
Çok güzel bir şey diyorsun. Ben de altına imzamı atıyorum. Bu piyano tuşlarının altında yine 6-7 tane seçenek var ki dokunmatik olarak ayarlanabiliyor. İşte koltuk ısıtmaları görüyoruz burada bu pakette.
Hı hı.
Start stop on off, arka ve ön cam rezistans, buğu çözücü seçeneklerini görüyoruz. Klimayı da direkt buradan kapatabiliyoruz. Bununla beraber içerideki hava sirkülasyonunu ayarladığımız tuşu da burada görüyoruz. Yani
Ve çıt çıt sesler çok keyifli.
güzel, hoş.
Dokunduğun anda o sesi hissettirmesi güzel, dokunmatik sesi.
Teknolojiye devam edeyim ben. Bu beğenmediğimiz kaba duran yerin üzerinde 4-5 tane tuş görüyoruz. Biri anahtarsız şekilde çalıştıran start stop tuşu. Biri sürüş modlarını ayarladığımız spor, normal ve eco modu ayarladığımız tuş.
Hı hı.
Elektrikli el freni ve vitesin manuel tuşu. Burada 4 tane tuş var ki senin önünde gayet derli toplu görünüyor. Kadran yapı çok hoş. Direksiyonun yine geleneksel son dönemde Peugeot'un alışmış olduğumuz küçük direksiyonu. Neler söylemek istersin? O konsolla ilgili rahat mısın? Görüş açıları nasıl? Teknoloji orada sana neler sağlıyor?
Yani 3008'de hayatımıza giren iCockpit yeni nesliyle 508'de de gene iCockpit 2 olarak devam ediyor. Hayalet ekranı en bas paketten en dolu pakete kadar gene mevcut.
Hı hı.
Burada 4 farklı yönlendirme, kişiselleştirme opsiyonumuz var. Kadranlar, navigasyon, askeri dediğimiz sadece hızımızı gösteren ve özel kişiselleştirebildiğimiz bir alan.
Hı hı. Ve özel. Hı hı.
Baktığında Serkan, bu direksiyonun altıgen boyutlu olması, üstü kesik, altı kesik olması hem sportif hem elle güzel tutuyor.
Kadranları net görebiliyor musun? Sen kendine göre ayarladın direksiyonu.
Çok rahat. Ya ben şu an kendi oturma pozisyonu ki aracın oturma pozisyonu normal bir sedana göre birazcık daha böyle sportif bir araç kullanır gibi, yatarak oturur gibi hissediyorsun.
Hı hı.
Yani direksiyonu sanki kucağına almışsın, araç elinin altında istediğin gibi yönlendirebiliyormuşsun gibi bir efekt var ki çok pratik. Direksiyon tepkisi çok güzel.
Direksiyon yapısının çok faydası var değil mi onda?
Aynen, küçük direksiyon olması. Ha, ilk başta bir yadırgatıyor ama yani şu tepkileri verince şaşırtıyor seni.
Anlık tepkiler çok iyi.
Araç elinin altında, o kadar net. Tabii bu Allure pakette opsiyon olarak alamadığımız GT Line ve GT pakette alabildiğimiz hemen direksiyonun yan tarafında 3 tane tuş takımı var.
Hı hı.
Allure'da yok ama burada adaptif hız sabitleyiciler, bagajı açma, şerit takip, bunları aktifleştirebildiğimiz.
En üst paketlerde görüyoruz bunları. Şerit takip sistemi.
Kapı tarafında da işte cam açma tuşlarının olduğu bir alan var ama burada da tabii gene bir ergonomik sorun var. Cam açmak için şöyle elini geriye doğru çekmen gerekiyor.
Biraz geriye doğru atıyorsun değil mi? Tam böyle elin altında değil yani.
Ama malzeme ve kalitesi, yani üst taraflarda yumuşak malzeme işte. Hemen temas ettiğin yerler yumuşak.
Malzemeler muhteşem. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hem en üst bak, hem bu torpidonun bir tık üstü.
Ve
İşte dediğin gibi kapı bölmeleri falan, böyle karbon fiberimsi malzemeler, krom detaylar.
yani ağırlık siyah, döşeme açık renk olduğu için bir nebze tavanla beraber aydınlık ve ferahlık sağlıyor ama karbon, piyano bilek, yani uyum güzel olmuş. Gayet şık ve Kaliteli hissettiriyor.
Çok güzel. Hacim olarak mesela sen biraz daha cüsseli bir adamsın benden.
Hı hı.
Ben çok rahatım. Yani biraz bak çok rahatım derken bile aslında bir tık daha şu konsol olması daha rahat olabilirdim. Sen nasılsın?
Ya şöyle, beklentini karşılıyor mu? Evet karşılıyor. Bir sedan araçta olduğunu hissediyorsun. Ferahlık olarak bir ferahlık var ama rakipleri, yani bu sınıfta çok iddialı, daha genişlik sağlayan sedan araçlar yok mu? Var. Onlarla kıyaslayınca onların gerisinde kalıyor. Ama günün sonunda baktığımızda Serkan, bu araç sportif bir sedan ve kupe tasarım olduğu için tavan çok alçak.
Hı hı.
Dışarıdan da baktığınız zaman cam yüzeyler neredeyse benim elimle bir karış kadar. Böyle olunca bu tasarımın gereksinimi aracın içinde birazcık basıklık olması gerekiyor.
Sen mesela dediğim gibi yani bu ebatlarla gidip böyle alır mısın bu aracı?
Ben şahsen tercihim bu olmaz.
Evet, daha böyle rahat mı etmek istersin?
Daha rahat yani şimdi geniş, aynen geniş ailesi olan bir kişinin bu aracı tercih etme sebebi çok sportif, çok genç ve dinamik olması.
Yani kompakt değil de değil mi? Daha konfora.
Ama şimdi benim fizik ölçülerimde bu araç bana çok inmesi binmesi kolaylık sağlayacak bir araç değil.
Hmm.
Günün sonunda ama dışarıda da insanlar bu aracı binince çok fazla dikkat çekiyor.
Daha konforu düşünürüm diyorsun.
Çok fazla bakıyor. Yani bakışları hep üzerinizde olacağını üstüne basa basa söyleyebilirim. Trafikte çok göz alıcı.
Tasarım dikkat çekici ama içeride hacimler biraz sıkıntılı diyorsun bu sedan için.
Aynen burada tercihler ve sebepler işte işin içine giriyor. Ama ben 508'in bu sınıfta D sınıfı premium ya da normal sedanda çok iddialı olacağını düşünüyorum.
Çok iddialı canım, çok iddialı. Harika. Motor özelliklerine mi geçelim, eksikleri mi sayalım?
Önce biraz eksikleri sayalım. Trafikte rahatlasın, bir yerden bir dönüş yapalım.
Tamam.
Sonra biraz motorla performansını istersen konuşalım.
Aslında eksikler biraz güvenlik donanım ağırlıklı değil mi? Paket, özel paket, opsiyonel paket sunmuş.
Evet.
Peugeot bunu çok yapmazdı ama bu dönemde Peugeot da bu sisteme geçmiş. Bunu daha çok Renault'da görürdük biz.
Aynen.
Opsiyonel güvenlik paketi. Şimdi bir kör nokta uyarısı yok mesela Allure pakette. Son dönemde artık trend kör nokta ve işe yarıyor da yani çok kullanışlı bir sistem.
Hı hı.
Otonom sürüş yok. Cruise kontrolümüz var ama otonom sürüş yok. Araç şeritlerde kendi gitmiyor. Şerit takip sistemi de yok. Park sensörleriyle ilgili bir şey konuşmuştuk.
Kendi park sistemi yok.
Kendin park sistemi yok.
Sadece ön arka park sensörü var.
Tamam, evet.
Geri görüş kamerası var aynı şekilde ve taramalı, hani 360 derece tarayabilen bir geri görüş kamerası var.
Hı hı. Aklıma gelmişken söyleyeyim, ön çarpışma uyarı sistemi yok. Bununla beraber tabela okuma sistemi de yok.
Evet.
Allure pakette. Mesela şeyde GT Line paketinde ve GT paketi yani en üst donanımlarda gece görüşlü navigasyon bile var.
Aynen.
Hani otonomu açıyorsun, otonom gece de gidiyor ve arabaları senin önünde bulunan bölmeden gece görüşü dürbünüyle görebiliyorsun.
Yani
Muhteşem bir teknoloji. Direksiyon ısıtma yok. Koltuk ısıtma var, direksiyon ısıtma yok. Ve elektrikli koltuklar yok abi.
evet.
Ben araca bindiğim andan itibaren En böyle yadırgadığım konu o oldu. Hem öne ileri alırken manuel alıyorsun, hem de arkaya yaslanırken manuel alıyorsun ve yuvarlak bir tuş vardır ya klasik, böyle sırtını yasladığın, yaslamaya yarayan.
Aynen. Bütün ayarlar manuel. Evet.
Onu hala bu şekilde kullanıyorum. Ya ayıp dedim. Yani Allure paketteyiz.
Ya. En azından şoför koltuğunda olsun.
Yeni bir araç. Ha, aynen öyle, ayıp dedim yani.
<laughs>
Tamam yolcu mahallinde eyvallah da yani sürücü bölümünde var dedim. Elektrikli bir koltuk koysaydınız dedim Allure pakete.
Aynen.
Hakikaten onu çok yadırgadım. Biner binmez. En büyük eksiklik belki buydu yani gözümdeki.
Artı olarak ne var dersen LED xenon farlarımız var.
Far grubu iyi ya.
Gündüz aydınlatmalarıyla beraber arkada da LED aydınlatma.
Viraj aydınlatması da var onun.
Hız sabitleyici, hız sınırlayıcı gene mevcut. Yokuş kalkış destek sistemi var.
Hı hı.
İç ambiyans aydınlatması mevcut. Bununla beraber dediğim gibi koltuk ısıtma var. Kumaş döşeme olmasına rağmen o da güzel bir detay soğuk zamanlarda. Sunroofumuz var Serkan. Elektrikli bagaj açma maalesef ki yok.
Yok, yok. O da eksik.
O da bir eksik olarak sayabiliriz.
Mesela sen gözlüklük aradın bugün.
Evet.
Güneşli bir hava. Gözünü koymak için gözlüklük de aradın.
Gözlüğü koyacak bir yer aradım. Maalesef o da yok.
Bulamadın, onu da bulamadın. Ama eşya gözleri yeterli. Genel olarak baktığımız zaman bu hem iri bölmede güzel yeterli eşyalar var orta konsolda, hem de kol dayamanın altı gayet yeterli.
Aynen. Yani bir de Peugeot'dan alışık olduğumuz bu derin orta konsol maalesef bu yükseğe konumlandırılmış alandan dolayı yok.
De tabii tabii.
Şurası daha küçük bir eşya koyma alanımız var.
Kısıtlanıyor. Evet Hüseyin Bıyık, biraz hızlanalım. Programımızın yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Şöyle bir motor özelliklerinden bahset bizlere.
Aynen.
Bununla beraber bir 0-100 deneyelim. Klasik yerimizde. Tabii motor özelliklerinden bahsederken bir anda da hızlandık. Güzel de bir virajı. Burada test etmemizin amacı buydu. Bu araç dedim viraj aracı Hüseyin. Gel bugün bu aracı şöyle virajlı bir yolu test edelim.
Araç direkt elimin altında Serkan.
Bak 95'le girdin ha oraya.
Garip hissettiriyor.
O viraja. Ona <laughs> rağmen çok iyi girdi.
Deme, deme. <laughs> Şimdi 508
Kes bakalım biraz. Keserek gir bakalım. Biraz gaz ver. Ver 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 ver.
hiç kafadan kaymıyor araç.
Yok yok yok. Bak bu aracı burada test etmek istemenin şeyi buydu yani. Yani şu güveni, aldığımız güveni ekrana yansıtabilmek.
Aynen.
İyi de hızlanıyor.
Çok, yani dizel. Şimdi test aracımız 1.5 dizel versiyonu, 130 beygir, 300 torkluk, 8 ileri EAT 8 olan otomatik şanzımanlı versiyonu.
Tıkır tıkır geçişler yapan bir şanzıman.
Motor özelliklerine geçmeden önce iki farklı motor var dedik. 1.5 ve 1.6.
Hı hı.
1.6'lar benzinli, 180 ve 225 beygir.
Hı hı. Maşallah. <laughs>
Sadece 225 beygirlik versiyonu GT paket olarak alabiliyorsun.
GT paket.
En üst paket.
Aha.
Onun haricinde Prime, Allure ve GT Line seçenekleri var. Test aracımız 1.5.
Dizel versiyon 130 beygirlik dediğim gibi 300 tork. Gerçekten bu segmentte değil ama Peugeot'un ürün gamındaki 130'luklara göre bu araç bir çıt daha ivmelenmesi, aracı yüksek hızlara çıkartması çok başarılı geldi bana.
İvmelenmesi iyi. İyi.
Hani 3008'de de çok kullandık ama bu kadar atak değildi.
EAT 8 yoktu. Kullandıklarımız arasında.
Özellikle sporu aldıktan sonra gaz tepkisi çok değişiyor. Mesela şu an bak Eco'yu aldım.
Direksiyonu çok sertleşiyor biliyor musun?
Araba bir yığıldı. Hani aynı gaza basmamda hiçbir değişiklik yok ama araba bir yığılıyor.
Evet.
Mesela sporu aldım.
Devirleri direkt aşağı çekiyor çünkü.
Anında akmaya başlıyor.
Direksiyonun sertleşmesi nasıl? O tepki hissediyorsun değil mi?
Çok iyi yani şu. Sadece şöyle bir detay belirtelim.
Bir de çok çok özür dilerim ya, tek sözünü kestim ama çok sessiz bir araba değil mi? Yani dışarıdan yalıtıma baktığımız zaman rüzgar sesini almıyor neredeyse değil mi?
Aynen sadece
Bak bayağı hızlı gidiyoruz şu an. 100'ün üzerine çıktık.
motor ilk çalıştığında soğukken gerçekten biraz sessiz çalışıyor. Motor ısındıktan sonra dizel sesini çok fazla içeri almıyorsun. Yalıtımı güzel, başarılı. Üst devirlere çıkınca ses duyuyorsun.
Bak bak rüzgar bak. 100 bak 110 110'u geçtik.
Yok, rüzgar sesi ki camlar direksiz.
Bak şimdi biraz almaya başladı rüzgarı değil mi? Bakar mısın? Bak inan hiç sıfır korktum biliyor musun? Ben mesela başkası kullanırken biraz tırsarım.
Ya sen şurayı görsene.
Sen bile kullansan hani hafif tırsarım. Ama şu an oraya girerken hiç tırsmadım yani.
Ve aracın arkasını o kadar rahat getirtebiliyorsun ki Serkan. Ve frenlemesi
Frenler iyi. Bak direkt dörtleri de yaktı. Arkadaki aracı görüyor yani.
dörtleri de ilk gazda yakıyor.
Ani frene basıyorum diyor. Dörtler hemen devreye girdi. Ya bayağı bir beğendin.
<laughs> Bayağı bir girdi.
Bayağı bir beğendin evet. Hadi bir dön. Bir 0-100 yapalım şurada.
Tamam.
Şuradan dönelim. 0-100'ümüzü de yapalım. Şeyi gördük. Akışkanlığı gördük. Hızlanmaları başarılı. Viraj performansı hakikaten beni hiç korkutmadı şu an.
Yani standart bir süspansiyon yapısı var şu anda.
Az önce yaptığım hareket.
EMP2'nin yeni nesil platformunda ama bir şuradan kalkış yapalım.
Manuel mi kalkacaksın?
Yok.
Kendin mi bırakacaksın?
Direkt drive'da bir şey olsun.
O zaman 1, 2, 1, 2, 3. Çok yavaş kalktı evet.
İlk gaz tepkisi ağır.
ESP sardı. Çok ağır kalktık ya.
Çok ağır kalktı.
Değil mi?
Geç kavradı. Yüzü geçtik şu anda. Şurada biraz daha bir alan.
Burası biraz daha düz bir yol evet. Biraz da rampa vardı hafif.
Arkamızda müsait. Gerçi bunun manuelde şeyi devreye sokuyor ya.
Manuel mi alacaksın? Kendi geçtiği için olsun.
İlk gaz tepkisi ağır. 2'de hemen sarıyor. Biraz daha iyi kalktı.
Bak bu sefer daha iyi. Bu sefer daha iyi hareket etti.
100 mü? 100.
Şimdi 100. Evet. Bakalım belki 10 saniye, belki 10.6, 10.8 ya da 11'ler civarı yaptık yani.
Ya tabii burada Peugeot performans isteyene benzinli üniteyi, Tasarruf isteğinde dizeli ama tasarruflu olduğu kadar da performansını da üzmeyecek bir versiyon olarak dizeli sunuyor. Şunu söylüyordum, <coughs> süspansiyon olarak araç gerçekten konforlu Serkan.
Süspansiyonlar çok başarılı.
Bu viraj limitlerine rağmen süspansiyon araçta çok yatma hissettirmiyor. Ama 225 beygirlik 1.6 motor seçeneğini aldığı zaman elektronik süspansiyon yapısı geliyor. Sertleşebilen, spor modu aldığı zaman daha da sert olan bir ünite. Ki araçta 17 jant var. 18 jant opsiyonuyla da alabiliyorsunuz. Hani 18 jant da olsa ben bu aracın çok konforsuz olacağını hissettirmediğini düşünüyorum.
Hı hı. Eşim Burcu da böyle bizi izleye izleye şeylere başladı artık. Yorumlara başladı beraber seyahat ederken. İlk söylediği süspansiyonlarla ilgili oldu, biliyor musun? Mesela bir kasisten geçtik. Aa dedi, bak arabanın süspansiyonu çok iyiymiş ya. Çok konforlu bir araba. Bize hiç rahatsızlık vermedi yani.
Aynen.
Onu da buradan belirtelim.
Yani o dinamikliğini, sportif süspansiyonunu ama bir o kadar da konforla iyi özdeşleştirmişler.
Evet Hüseyin, vaktimiz daralıyor. En sonunda bir fiyatları söyleyelim izleyicilerimize.
Tamam.
Ne kadardı bunun aracın giriş fiyatı?
245 binden başlıyor. Ya hem benzinlisi bir 180 beygirlik olan hem 1.5 dizel ünitenin başlangıç paketi 245 binle geliyor. Yaklaşık 346 bin seviyelerinde de en üst pakette alabilme opsiyonu var. Tabii bunlar opsiyon fiyatları da renk ve farklı detaylarda bayilerde fiyat eklenebilir. Ama rekabetçi bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Hani hem benzinde hem dizelde ki bayilerde zaten bu rekabetçi fiyattan <laughs> dolayı araç çok rahat bulunamıyor.
Hı hı.
Yani sıraya girip sonrasında birkaç ay sonrasında ancak araçlar geldiğini biliyoruz.
Bu dönemki sıkıntı biraz tabii söylediğim, bahsettiğim konu. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Süremizden dolayı tabii anlatmadığımız, atladığımız noktalarda olabilir. Bizlere izleyicilerimiz YouTube kanalımızdan yazabilirler merak ettiklerini. Biz onlara oradan da yardımcı oluyoruz. Hatta bir sonraki 508 testimize katılmak isterlerse de hani merak edeceğim, ben alacağım. Biz tabii ki dizel versiyonunu test ettik, Allure versiyonu, ama bunun tabii GT Line'ını da test edeceğiz. Benzinli versiyonunu da alacağız. O testlerimizde de bizlerle bulmak isterlerse yazsınlar bize YouTube'dan.
Aynen.
Biz seve seve onları da konuk alırız. En azından meraklarını gidermiş olur. Yani bir galeride incelemektense gelip biz de burada test sürüşü yapabilirler. Ne yapıyorlar? Otomobil test yazıyorlar YouTube'a. Oradan bize sayfamız var. Ülke TV'nin YouTube sayfası var. Oradan bize yorumlarını yazabilirler. Sevgili izleyenler, bizlerden de bu haftalık bu kadar. Haftaya aynı gün ve aynı saatte pazar sabahı 11.30'da görüşünceye dek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.